Ökse otu, faydaları, kullanımı ve dikkat edilmesi gerekenler. Merhaba! Bugün doğanın şifalı bitkilerinden biri olan ökse otunu keşfedeceğiz. Tarih boyunca birçok hastalığın tedavisinde kullanılan bu bitkinin faydalarını, nasıl tüketileceğini ve dikkat edilmesi gerekenleri detaylıca inceleyeceğiz. Ökse otu nedir? Ökse otu, genellikle meşe, elma ve geniş yapraklı ağaçlar üzerinde yetişen, yarı parazit bir bitkidir. Kendi başına fotosentez yapabilir. Ancak su ve mineralleri konakçı ağaçtan alır. Beyaz, yapışkan meyveleri bulunur ancak bu meyveler zehirlidir ve kesinlikle tüketilmemelidir. Ökse otunun faydaları. Ökse otunun sinir sistemi üzerinde olumlu etkileri vardır. Kaygı, stres ve uykusuzluğa iyi gelir. Kortizol seviyesini düşürerek rahatlatıcı bir etki gösterir. Ökse otunun içerdiği kimyasal bileşenler sinir sistemini yatıştıran nörotransmitterlerin salınımını etkiler. Bu da daha sağlıklı ve dinlendirici bir uykuya izin verir. Ökse otunun nörolojik hastalıkların tedavisinde de faydalı olduğu düşünülmektedir. Yapılan çalışmalar, ökse otunun dopamin, GABA ve glutamik asit gibi nörotransmitterlerin salınımını destekleyerek epilepsi ve uyku sorunlarına iyi geldiğini göstermektedir. Kalp sağlığına da faydalıdır. Kan basıncını düşürücü etkisiyle hipotansif bir bitkidir. Bu özelliği damar sağlığını korumaya yardımcı olur. Etkili bir tansiyon düşürücü etkisi olması nedeniyle kardiyovasküler hastalıkların önlenmesi ve felç riskinin azalmasında rol oynar. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Ökse otu antiviral, antibakteriyel ve antioksidan özelliklere sahiptir. Vücudu hastalıklara karşı korur. Yapılan bir çalışmada, ökse otunun ameliyat sonrası bağışıklık sistemini baskılamasını minimuma indirdiği gösterilmiştir. Solunum sistemini sağlıklı tutar. Özellikle astım krizlerini rahatlatır ve bronşlardaki tahrişlere iyi gelir. Ökse otu, inatçı öksürüğü rahatlatır ve iltihaplı boğaz ağrılarına karşı faydalıdır. D N A hasarına karşı koruyucu etkisi vardır. Bir araştırma, ökse otunun akçaağaç, ıhlamur ve keçiboynuzu ağaçlarında yetişen türlerinin nükleer D N A hasarına karşı koruyucu olduğunu ortaya koymuştur. Kanser tedavisinde etkili olabilecek bağışıklık sistemi düzenleyici bileşikler içerir. Ökse otu, şeker hastalığına karşı koruyucu etkiler gösterir. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur ve insülin duyarlılığını artırır. Yaralanmaları tedavi etmeye yardımcı olur. Harici kullanımda kanamayı durdurucu etkisi vardır. Ökse otu, kas spazmlarını yatıştırır ve bu gerginliğini ve krampları giderir. Bu özellik, regl ve menopoz dönemlerinde rahatlama sağlayabilir. Ökse otunun kullanımı. Ökse otunun meyvesi zehirlidir ve tüketilmemelidir. Ancak sapları ve yaprakları, uygun şekilde kullanıldığında zararsızdır. Ökse otunun kullanımı konusunda dikkatli olunmalıdır. Ökse otunun en yaygın kullanımı çay ve merhem şeklindedir. Ökse otu merhemi, romatizmal hastalıklar gibi durumlar için kullanılır. Merhem, ökse otunun meyvesi ve yağ karıştırılarak elde edilir. Ancak, bu merhem ağız ve göz çevresine veya açık yaralara uygulanmamalıdır.
Ökse otu çayı, taze veya kuru ökse otu ile hazırlanabilir ve birçok hastalığın tedavisine yardımcı olur. Çayı hazırlamak için bir bir beş çay kaşığı ökse otunu kaynamış ve dinlendirilmiş sıcak suya ekleyebilirsiniz. Taze ökse otu kullanıyorsanız, yaprakları ve sapları ile bir çay kaşığı kadar ekleyip bir gün dinlendirip süzerek içebilirsiniz. Zararları ve yan etkileri. Ökse otu tavsiye edilen dozda kullanıldığında genellikle yan etki yapmaz. Ancak yüksek dozlarda kullanım yan etkilere yol açabilir. Yaygın yan etkiler arasında mide bulantısı, kusma, mide rahatsızlığı, ciltte kaşıntı, yorgunluk, ateş, baş ağrısı ve titreme yer alabilir. Enjekte edilerek kullanıldığında enjeksiyon yerinde ağrı, iltihaplanma, ateş ve titremeye neden olabilir. Ayrıca bazı kişilerde şiddetli alerjik reaksiyonlar görülebilir. Bu durumda tıbbi yardım alınmalıdır. Hamileler ve emziren anneler, ökse otu kullanmamalıdır. Ayrıca, kanser tedavisi görenler, alerjik hassasiyeti olanlar ve düzenli ilaç kullananlar, doktorlarına danışmadan ökse otu kullanmamalıdır. Ökse otunun nerede yetiştiği? Ökse otu, genellikle ılıman iklimlerde, nemli ve gölgeli alanlarda yetişir. Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'da yaygın olarak bulunur. Çoğunlukla ormanlar, parklar ve bahçelerde meşe, elma, armut gibi ağaçların üzerinde yetişir. Kimler kullanmamalı? Hamilelerin ve emzirme döneminde bulunan annelerin ökse otu tüketmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Bunun yanında kanser tedavisi gören, kronik bir rahatsızlığı bulunanların, alerjik hassasiyeti yüksek olanların ve birçok ilaçla etkileşime girebilmesinden dolayı düzenli ilaç kullanan